Takip ettiğim hisseler içerisinde Obase gayet güzel performans gösterdi. Kısa vadede 34 liralardan 40 lira hareketi yaptı. Gayet güzel bir marj. Benim için şu anda ilgimi çekmiyor artık arkadaşlar. Bilanço nasıl gelir? İnanın bilgim yok. Bilanço riski almak isteyen devam edebilir. Kısada %15 gibi bir kar marjı yakaladık. Hem eğitim grubunda hem storylerde paylaştım. Şu an için ne yapıyorum? Otomotiv tarafında hem trade ediyorum hem biliyorsunuz paket mal taşıyorum. Bunun dışında nakit ağırlıklı bekleyeceğimi, bilançolar tarafında çok fazla risk almayacağımı belirttim. Bir miktar Kıraç Galvaniz tarafında pozisyon arttırabilirim yakın takibimde. Pozisyonlarımda bir değişiklik yok. Umarım bilançolardan gol yemeyiz. Şu an için stratejilerim bu yönde olacak arkadaşlar. Havacılık tarafında da yoğun trade ediyorum. Ancak işlemlerimi SPK kuralları gereği tabii ki paylaşamıyorum. Hepinize bereketli kazançlar dilerim.